Son dönemde saç bakımı için doğal çözümler arayanların favorisi haline gelen biberiye, aktarlarda yoğun ilgi görüyor.
Mesela şu sıralar yaz ayı olduğu için ödem attırıcı çaylar çok talep görüyor. İşte bağırsak çalıştırıcı çaylar çok talep görüyor. Şu sıra herkesin şikayeti çok fazla terliyorum deyip o teri en azından ter kokusunu önleyici çaylar veriyoruz yani. Mesela kayısı çayı e, yaz ayında fazla terleme olup bizim insanlarımız su çok içmediğinden böbrek rahatsızlığı, taşı, kum döken çok fazla var. Kiraz sapı, mısır püskülü, zencefil. Bunlar hem ödem attırıyor hem böbrekteki o idrar yollarındaki enfeksiyon olsun, böbrekteki taşlar, kumlar olsun ağrısını keser ve dökmesine yardımcı olur. Yani bayanlarımızın ortak sorunu yaz geldiği zaman zayıflamak, kilo sorunu çok büyük problem. Ee, ödem attırıcı çay, yağ yakan çay, işte bağırsak çalıştırıcı çaylar aşırı şekilde satılıyor. Bir de bayanlarımızda D vitamini ve kansızlık aşırı derecede fazla. Hani müşteriye göre, rahatsızlığına göre e, tavsiyede bulunabiliyoruz. Eşek sütlü sabun, keçi sütlü sabun, bunlar cilt temizliğinde makyajdan sonra aşırı bir yoğun talep var zaten. Artı besleyici çay ağacı, propolisli, işte zeytinyağlı. Bu sabunlar cilt temizliğinde çok katkılı, çok böyle tavsiye de ederim. Ee, daha iki üç kullanımda hemen yüzde ciltte hem beyazlatır da bunlar. Bunlar çok satılıyor.